Merhaba arkadaşlar, Fatma'nın Mutfak Hayatı'na hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz kanalıma, mutfağıma, evime. Fatma'nın güzel bir poğaçayla karşınızda. Malzememi tezgaha hazırladım. Genelde tezgahım ya da masamın üzerinde yapıyorum. Genelde köşem benim tezgahım. Güzel bir poğaçayla karşınızda. Bir de şöyle görüneyim dedim, merhabalaşayım arkadaşlarla. Çünkü hep videolarımda böyle gözükmüyorum. Yarı gözüküyorum. Ben çok şükür iyiyim. Videolarımı çekince çok mutlu oluyorum. Sizler de videolarımı izlerken çok mutlu oluyorum. Allah razı olsun hepinizden. Abone olup da olmayanlardan da Allah razı olsun. Kanalımı izliyorsanız videolarımı sonuna kadar izleyip de izlerseniz beni mutlu edersiniz. Reklamları atlamadan arkadaşlar. Çünkü benim abonem doldu. Sadece saatim dolmadı. Abonelerim doldu. Çok şükür. Allah hepinizden razı olsun. Abone olup da olmayandan da Allah razı olsun. Şimdi like bırakmayı unutmayın. Yorum yapın. Ben de çok sevinmiş olurum. Mutlu olurum arkadaşlar. Çünkü sizin sayenizde ben böyle yükseldim. YouTube kanalımda. Çok da mutluyum. Bir YouTube kanalı açıp da bu şekil videolar attığıma çok mutluyum. Çok sevinçliyim. Çok gururluyum. Yani başardım, becerdim ama sonuna kadar da gideceğim. Devam edeceğim. Siz izlerseniz ben de birazcık ilerlerim arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Şimdi birlikte bakalım Fatma Hanım poğaçalar nasıl yapacakmış. Size iyi seyirler diliyorum. Bana da kolay gelsin. Evet arkadaşlar, biraz sohbetten sonra hamuru yoğurmaya başladım. Şöyle 1 kiloya yakın, 1 kilodan ya az olur ya çok olur. Ben göz kararı yaptığım için ölçü vermiyorum. Koydum kabıma. Şöyle pembiş leğenime koydum. Şimdi şöyle küçük yaş maya kullanacağım arkadaşlar. <clears throat> Pardon. Ben genelde bu yaş mayaları kullanıyorum. Yani kuru maya kullanmıyorum. Nadir kullanıyorum. Bunu şimdi şöyle hamurumun ortasına koyacağım. Şöyle üzerine 2 yemek kaşığı toz şeker koyacağım. Hemen direkt üzerine su ilave edeceğim ki hamur mayasıyla şeker erisin arkadaşlar. Benim suyum soğuk. Poğaçayı ben soğuk suyla yoğuruyorum. Yazın soğuk suyla, kışın da, yazın çeşmeden kullanıyorum. Kışın da dolapta kullanılır da genelde öyle yapıyorum ama ben soğuk su kullanıyorum genelde. Soğuk suyla poğaçayı yoğurursanız daha güzel olur. Bunu da tavsiye ediyorum. Şöyle 2 tane yumurta kırdım. Sarısını ayırdım üzeri için. Tabii ki akını da hamura kullanacağım. Ziyan olmasın arkadaşlar. Bu şekil. Şimdi şöyle yarım su bardağı da sıvı yağım var.
Şöyle alalım. Arkadaşlar şöyle tereyağım vardı. Şöyle saklama kabına koymuşum. Birazcık tereyağı kullanacağım ben. Böyle 2 yemek kaşığına yakın. Şimdi bir yemek kaşığı da tuz. Şöyle tuzlu kenarlara, tuzu maya ile buluşturmuyorum arkadaşlar. Genelde ben öyle yaparım. Size tavsiye ederim. Direkt tuzla mayayı bir araya getirmeyin. Bu şekil arkadaşlar malzemem. Malzemem bu kadar. Şimdi birlikte yoğuralım. Evet arkadaşlar, hamurumu yoğurdum güzelce. Şöyle koyayım, birazcık dinlensin. Şu kadar hamurum oldu. Bu arada bir şey de söylemek istiyorum. Ben mesela sağ elimle hamur yoğuruyorum ama videolarımda genelde sol elle hamur yoğurmuş gibi gözüküyor. Şimdi ben şu şekil durduğum için sağ elim bu. Sol elim de bu arkadaşlar. Yani sağ elle yoğurdum ben. Bunu da demek istiyorum. Çoğu videolarımı izliyorum. Bakıyorum hep sol elle. Ben sağ elle hamur yoğuruyorum ama sol elim gözüküyor. Bu telefonun kendisindenmiş. O şekilmiş. Bunu da demek istiyorum arkadaşlar. Ben videolarımı izledim. Kendim bile fark ettim. Şimdi birazcık dinlensin. Ondan sonra yapım aşamasına geçelim. Şimdi arkadaşlar şöyle peyniri şu uç kısmına koyacağım. Şu şekil katlayacağım buraya. Şöyle aparatım var. Aparatımla böyle keseceğim. Bu şekil. Rulo şeklinde yapacağım böyle. Hemen bir tane yine gösterelim arkadaşlar. Ben hamura süt koymadım. Tabii herkesin arzusu. Süt koyan da var, koymayan da var ama ben o süt koymuyorum. Poğaça yapınca süt koymuyorum arkadaşlar. Peyniri şu köşeye koyacağım. Hemen burayı üzerine katlayacağım. Böyle. Şimdi aparatımla güzelce Hemen şöyle yuvarlayarak bu şekilde yapacağım. Böyle. Tepsimin de dibin altına birazcık yağ sürdüm. Yağlı kağıt kullanmadım. Bu şekilde arkadaşlar. Hepsini aynı şekilde yapacağım. Evet arkadaşlar, poğaçalarımı yaptım. Son poğaçamı da yapıyorum. Ben peynirle yaptım. Siz istediğiniz iç malzemeyle de yapabilirsiniz. Patatesle. Şu an hamurum mayaya da geldi, yani böyle kabardı. Fırını da yaktım. Birazcık ısıtacağım. Sıcak fırında tepsi mayası yapacağım arkadaşlar. Çok acil olursa böyle tepsi mayası fırında da yapabilirsiniz. Şöyle şu şekil oldular. Ay şeklinde. Şimdi bunlara ayırdığım yumurta sarısını süreceğim. Fırına koyacağım. Fırında kabarsın birazcık. Fırını kapatacağım ama. Sadece birazcık fırının ısınmasını sağlayacağım. Isınsın yeterli. Evet, poğaçalarımı bitirdim. Üzerine yumurta sarısını sürdüm. Çok az da çörek otu döktüm üzerine. Şimdi fırınımı ısıttım. Kapattım fırınımı. Sıcak fırında kabartacağım ben bunu. Tepsi mayası getireceğim. Bu şekil oldu arkadaşlar. Böyle. Evet, poğaçalarımı pişirdim. Fırından çıkardım. Çok da güzel oldu görüntüsü. Çok güzel kabardılar. Şu an tepsim çok sıcak olduğu için bir de poğaçaları böyle parça parça yapmak istemiyorum. Bu şekilde size göstermek istiyorum. Görüntüsü şahane. Çok güzel oldu. Umarım beğenirsiniz. Beğenirseniz de kanalımda kalın. Takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.